Uyandım. on altıncı yüzyılın ortalarında Kafkasya'nın dağlık bir köyündesin. Etrafında taş kulübeler, uzakta karlı dağlar. Baban çoban, annen halı dokuyor. Fakir ama mutlu bir ailede büyüyorsun. Ta ki o gün gelene kadar. Bir sabah köyün meydanına atlı adamlar geliyor. Osmanlı memurları. Ellerinde fermanlar var. Devşirme zamanı. Seni ve birkaç çocuğu daha seçiyorlar. Güçlü, sağlıklı, zeki görünüyorsun. Annen ağlıyor. Baban sessiz. Sense ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Bir araba, uzun bir yol. Köyün gitgide küçülüyor. Artık geri dönüş yok. İstanbul'a vardığınızda gözlerin kamaşıyor. Binalar, insanlar, renkler, her şey çok büyük, çok kalabalık. Topkapı Sarayı'nın kapılarından içeri giriyorsun. Duvarlar yüksek, avlular geniş. Burası artık senin dünyan. Ama sen diğer çocuklardan farklısın. Onları askeri eğitime gönderiyorlar, seni ise başka bir yere götürüyorlar. Bir oda. Beyaz giysili adamlar, ellerinde aletler. O an anlıyorsun. Hadım edileceksin. Acı mı? Kelimeler yetmiyor. Günlerce ateşler içinde yanıyorsun. Bazı çocuklar hayatta kalamıyor. Sen kalıyorsun. Güçlüsün ya da şanslısın. Hangisi bilmiyorsun ama artık farklısın. Artık ne erkeksin ne de kadın. Arada bir yerdesin. Bir hadımsın. İyileşme süreci uzun. Hem bedenin hem de ruhun yara almış durumda. Ama kimse senin duygularınla ilgilenmiyor. Sadece görevini yapman bekleniyor. Eğitim başlıyor. yedi yaşındasın. Saray adabını öğreniyorsun. Nasıl yürüneceğini, nasıl selamlaşacağını, nasıl sessiz kalacağını. Osmanlıca öğreniyorsun, Arapça öğreniyorsun, Farsça öğreniyorsun. Çünkü harem ağası sadece bir bekçi değil, aynı zamanda bir diplomat, bir yönetici, bir sır saklayıcı. Kur'an ezberliyorsun, namaz kılmayı öğreniyorsun. Din sana sadece inanç değil, aynı zamanda bir kimlik kazandırıyor. Artık Müslümansın. Eski adın yok. Yeni adın Sümbül Ağa ya da Gazanfer Ağa ya da başka bir şey. Fark etmez. Eski sen öldü, yeni sen doğdu. on iki yaşındasın. Artık sarayın içinde küçük görevler alıyorsun. Mesaj taşıyorsun. Kapı nöbeti tutuyorsun. Her şeyi görüyorsun ama hiçbir şey görmüyorsun. Her şeyi duyuyorsun ama hiçbir şey duymuyorsun. Çünkü bir hadımın en büyük özelliği sessizliği. Harem dairesinin dışında bekliyorsun. İçeriden kadın sesleri geliyor. Gülüşmeler, fısıltılar, bazen ağlamalar. Merak ediyorsun ama asla soramıyorsun. Çünkü merak etmek bile yasak. on beş yaşındasın, artık haremin alt kademelerinde görev alıyorsun. İçeri girme iznin var. İlk girişinde nefesini tutuyorsun. Altın işlemeli perdeler, mermer zeminler, havuzlar, bahçeler. Burası bir cennet gibi ama aynı zamanda bir kafes. Kadınları görüyorsun, cariyeleri, kalifeleri, valide sultanı. Hepsi güzel, hepsi zarif ama hepsi de mahkum. Tıpkı senin gibi. Onlar kadın oldukları için buradalar. Sen erkek olmadığın için buradasın. on sekiz yaşındasın. Artık kıdemli bir hadımsın. Sana küçük hadımlar bağlanıyor. Onlara eğitim veriyorsun. Tıpkı sana verildiği gibi. Disiplin, itaat, sessizlik. Üçlü kutsal kural.
Haremin sırlarını öğrenmeye başlıyorsun. Hangi cariye padişahın gözdesiymiş, hangi kalfa hangi entrikayı çeviriyormuş, valide sultan kiminle ittifak kuruyormuş. Her şey bir satranç oyunu ve sen sadece bir taş değilsin. Aynı zamanda oyunculardan birisin. Bir gün valide sultan seni özel bir görevle çağırıyor. Padişaha bir mesaj ileteceksin. Gizli bir mesaj. Kimse bilmeyecek. Sen götüreceksin, sen getireceksin. Bu senin için büyük bir güven işareti ama aynı zamanda büyük bir risk. Padişahın huzuruna çıkıyorsun, eğiliyorsun, mesajı iletiyorsun. Padişah seni süzüyor, sonra başını sallıyor. Görevini başarıyla tamamladın. Artık valide sultanın güvenilir adamısın. yirmi beş yaşındasın, harem ağası yardımcısı oldun. Artık haremin günlük işlerini sen yönetiyorsun. Hangi cariye hangi odada kalacak? Hangi yemek ne zaman servis edilecek? Hangi ziyaretçi ne zaman kabul edilecek? Hepsi senin kontrolünde ama güç sorumluluk demek. Bir gün bir cariye kaçmaya çalışıyor, yakalanıyor. Ceza senin sorumluluğunda. Ne yapacaksın? Merhamet mi göstereceksin yoksa kuralları mı uygulayacaksın? Kuralları uyguluyorsun. Çünkü merhamet gösterirsen bir dahaki sefere başkası dener ve o zaman senin başın gider. Yıllar geçiyor. Sarayda her şey değişiyor ama sen hep aynı yerdesin. Padişahlar değişiyor, valide sultanlar değişiyor. Cariyeler geliyor, gidiyor ama sen kalıyorsun. Çünkü sen sistemin bir parçasısın. Değiştirilemez, vazgeçilmez bir parça. otuz yaşındasın. Baş harem ağası oldun. Artık haremin en güçlü adamısın. Valide sultandan sonra en yetkili kişi sensin. Yüzlerce hadım senin emrinde. Binlerce cariye senin sorumluluğunda. Sarayın en gizli sırları senin elinde. Maaşın çok iyi. Altınlar, mücevherler, hediyeler. Zenginsin. Ama ne yapacaksın bu zenginlikle? Evlenemezsin. Çocuğun olamaz. Ailen yok. Sadece sen varsın ve saray. Bazen geceleri uyuyamıyorsun. Çocukluğunu hatırlıyorsun. Köyünü, anneni, babanı. Acaba hala hayattalar mı? Seni hatırlıyorlar mı? Yoksa unuttular mı? Sen onları unutmadın ama onlara dönemezsin. Çünkü artık onlardan biri değilsin. Kimsedensin. Bir gün sarayda bir entrika patlak veriyor. Bir şehzade isyan ediyor. Valide Sultan senden yardım istiyor. Sadık paşalarla irtibat kurman gerekiyor. Gizlice, kimse bilmeden. Sen yapıyorsun çünkü bu senin işin. Gölgede kalmak, sessizce hareket etmek, sırları saklamak. İsyan bastırılıyor, şehzade idam ediliyor. Valide Sultan sana teşekkür ediyor. Bir köşk hediye ediyor. Boğaza nazır, bahçeli, güzel bir köşk. Ama yine de yalnızsın. Köşkte sadece sen ve hadımların varsınız. kırk yaşındasın, artık sarayın en nüfuzlu adamlarından birisin. Sadrazamlar bile seninle görüşmek istiyor. Çünkü sen haremin kapısısın. Valide Sultan'a ulaşmanın tek yolu senden geçiyor. Ve Valide Sultan demek güç demek. Rüşvet teklifleri alıyorsun. Biri oğlunu saraya sokmak istiyor, biri kızını padişaha göstermek istiyor, biri bir entrikayı öğrenmek istiyor. Hepsi sana altın teklif ediyor. Bazılarını kabul ediyorsun, bazılarını reddediyorsun. Çünkü her şeyin bir dengesi var. Fazla açgözlü olursan düşersin, fazla dürüst olursan ezilirsin.
Bir gün eski bir arkadaşınla karşılaşıyorsun. O da hadım ama o harem ağası olamadı. Sadece sıradan bir hadım kaldı. Sana bakıyor, gözlerinde kıskançlık var. Sen ona bakıyorsun, gözlerinde acıma var. İkiniz de aynı kaderi paylaşıyorsunuz ama farklı yollardasınız. Yeni bir padişah tahta çıkıyor. Genç, hırslı, değişim istiyor. Eski düzeni değiştirmek istiyor. Seni çağırıyor. Harem düzenini sorguluyor. Sen savunuyorsun çünkü bu düzen yüzyıllardır böyle. Ama padişah kararlı. Bazı değişiklikler yapılıyor, sen uyum sağlıyorsun. Çünkü hayatta kalmak uyum sağlamak demek. elli yaşındasın. Artık yaşlandın. Saçların beyazladı, yürüyüşün ağırlaştı. Ama hala görevdesin. Çünkü emeklilik diye bir şey yok. Ya ölene kadar çalışırsın ya da görevden alınırsın. Ve görevden alınmak genelde iyi bir şey değil. Bir sabah Valide Sultan vefat ediyor. Senin en büyük destekçin, koruyucun. Artık savunmasızsın. Yeni Valide Sultan geliyor, kendi adamlarını getiriyor. Sana teşekkür ediyorlar. Hizmetlerin takdir ediliyormuş. Ama artık dinlenme zamanı gelmiş. Yani görevden alınıyorsun. Köşküne çekiliyorsun. Artık sarayda değilsin. Ama sırlar hala seninle. Yıllarca gördüklerin, duydukların, bildiklerin hepsi kafanda. Kimseye anlatamayacağın sırlar. Çünkü sır saklamak senin mesleğindi. Ve bu meslek ölene kadar devam ediyor. Geceleri bahçende oturuyorsun, boğaza bakıyorsun, gemiler geçiyor, insanlar yaşıyor, gülüyor, seviyor. Sen sadece izliyorsun. Çünkü sen hiçbir zaman tam olarak yaşamadın. Hep gölgede kaldın, hep arada kaldın. Ne erkek, ne kadın, ne hür, ne köle. Ne içeride, ne dışarıda. Bir gün genç bir hadım seni ziyarete geliyor. Yeni atanmış, heyecanlı. Sana sorular soruyor. Nasıl başarılı olunur, nasıl hayatta kalınır? Sen ona bakıyorsun, kendini görüyorsun. Yıllar önce genç, umutlu, bilgisiz. Ona şunları söylüyorsun. Gör ama görme. Duy ama duyma. Bil ama bilme. Sadık ol ama körü körüne değil. Güçlü ol ama acımasız değil. Hayatta kal ama yaşamayı unutma. Çünkü bu saray sana her şeyi verir ama karşılığında senin her şeyini alır. Genç hadım gidiyor. Sen yalnız kalıyorsun. Yine. Hep yalnızsın. Doğduğun günden beri. Aileden koparıldın, erkekliğinden koparıldın, insanlığından koparıldın. Ama hayatta kaldın. Ve belki bu bile bir başarı. Yaşlanıyorsun. Artık çok yaşlısın. Yatağa düşüyorsun. Etrafında hadımlar var. Senin eski adamların. Sana bakıyorlar. İmam geliyor, dua okuyor. Sen gözlerini kapatıyorsun. Son anında ne düşünüyorsun? Köyünü mü? Anneni mi? Kaybettiğin hayatı mı? Yoksa kazandığın gücü mü? Bilmiyorsun. Belki hepsini, belki hiçbirini. Sen bir harem ağasıydın. Osmanlı'nın en güçlü ama en yalnız adamlarından biri. Sarayın sırlarını bilen ama kendi sırrını kimseyle paylaşamayan.
Altınlarla dolu ama sevgiden yoksun. Nüfuzlu ama mutsuz. Tarih seni pek anlatmaz. Padişahları anlatır, savaşları anlatır, zaferleri anlatır. Ama senin gibi gölgede kalanları unutur. Oysa sen de tarihin bir parçasıydın. Görünmeyen ama vazgeçilmez bir parça. Mezarın Eyüp'te, Hadımlar Mezarlığı'nda. Taşında sadece bir isim. Sümbül Ağa ya da Gazanfer Ağa ya da başka biri. Fark etmez. Çünkü sen sadece bir isim değildin. Sen bir sistemdin, bir düzendin, bir sırdın. Ve bugün bile o sırlar seninle birlikte toprak altında. Kimse bilmiyor, kimse bilmeyecek. Çünkü sen bir harem ağasıydın ve harem ağalarının sırları mezara kadar gider. Evet, Osmanlı'da harem ağalarının hikayesi bu şekildeydi. Şimdi harem ağaları ile ilgili birkaç bilgi vereyim. Bir Osmanlı'da harem ağaları genellikle Kafkasya, Habeşistan veya Sudan'dan getirilen çocuklardı. Hadım edilme işlemi çok riskli bir ameliyattı. Çocukların yaklaşık yüzde kırkı bu işlemden sonra hayatını kaybederdi. iki. Baş harem ağası Darüssaade ağası olarak bilinirdi. Osmanlı'nın en güçlü adamlarından biriydi. Sadece haremin değil, aynı zamanda vakıfların ve haremeynin yani Mekke ve Medine'nin yönetiminden de sorumluydu. üç. Bazı harem ağaları inanılmaz zengin olurdu. Köşkler, araziler, mücevherler sahibi olurlar ama evlenemez, çocuk sahibi olamazlardı. Öldüklerinde servetleri genellikle vakıflara kalırdı. dört. En ünlü harem ağalarından biri Gazanfer Ağa'ydı. üç Murat ve üç Mehmet döneminde görev yaptı. O kadar nüfuzluydu ki bazı tarihçiler onu dönemin gizli yöneticisi olarak görür. Bir diğer ünlü isim Sümbül Ağa. Hürrem Sultan'ın en güvendiği adamdı. Onun adına birçok entrika çevirdi. Öldüğünde Süleymaniye'ye gömüldü ki bu bir hadım için büyük bir onurdu. beş. Harem ağaları sadece bekçi değildi. Aynı zamanda diplomat, istihbaratçı, yönetici ve sır saklayıcıydı. Sarayın en gizli bilgilerine erişimleri vardı. Bu yüzden hem çok güçlü hem de çok tehlikeli bir konumdaydılar. altı. Topkapı Sarayı'nda hala hadımlar koğuşu görülebilir. Dar odalar, basit döşemeler. Çünkü hadımların lüks içinde yaşaması beklenmezdi. Güç evet, konfor hayır. yedi. Son Darüssaade ağası bin dokuz yüz dokuzda görevden alındı. Osmanlı modernleşirken harem sistemi de yavaş yavaş sona erdi. Ama yüzyıllar boyunca bu sistem Osmanlı'nın ayrılmaz bir parçasıydı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum kısmında Osmanlı'da harem ağası sistemi hakkında ne düşündüğünüzü ve bir sonraki konu önerisini yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.